İlçelerimizde olan kendi imkanlarımızla ihtiyaç sahibi kişiler için bir mağaza açtık. Çocuk, erkek, kadın bütün kıyafetler, yani her türlü kıyafet olabilir ama temiz ve düzenli olmak şartıyla, çok eski olmamak şartıyla. Buna bebek beşiği, gelinlik de ekledik. Yardıma ihtiyacı olan kişiler gelip giyinip gidecek şekilde bir mağaza düzenledik. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Bunun dışında atık yağlarımız, evdeki ev hanımlarının en büyük sorunu olan atık yağlar için de bir proje başlattık. Herkes buraya evdeki atık yağlarını getirebilecek, fazla kızartma yağlarını. Lisanslı firmalarla görüşme yaptım. Onlar da buradan alıp götürecekler. Bu şekilde lavabolara dökülmesin, denizlerimiz kirlenmesin diye bir proje yaptık. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Diyeceklerim bu kadar.
Sayın Vekilim, değerli ilçe başkanlarım, ilçe Milli Eğitim Müdürüm, Kadın Kolları Başkanımız ve siz temsilciler, bu güzel güne hoş geldiniz. Biz ilk geldiğimizde böyle ikinci el elbise diyelim, yani olmayanların hepsini belediyede yaptık, dağıttık ama maalesef Osmancık'ta şöyle bir şey oldu. Belediye elbise dağıtıyormuş dediler, geldiler. Buna bir hep birlikte bize de ne görev düşüyorsa emrinize amadeyiz. Hep birlikte ihtiyaç sahibine, vatandaş bir gün geliyor, ertesi gün 15 gün sonra bir daha geliyor. Bunlara müsamaha gösterelim. Hakkaniyetten ayrılmayalım. İşte güçlü Türkiye, güçlü iki tane genel başkan var. Cumhur İttifakımız var, vekilimiz var. Hep birlikte büyük Türkiye olalım. Bize ne görev düşüyorsa emrinize amadeyiz. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Evet, değerli belediye başkanım, ilçe başkanlarım, kadın kolları başkanlarımız, değerli kadın kollarımızın üyeleri, hanımefendiler, ilçe teşkilatımız, Osmancıklı hemşehrilerim. Ben de öncelikle sizleri saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Günün bu güzel sabahını bize ayırdığınız için de teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımızın saygıdeğer eşi Emine Erdoğan hanımefendinin sıfır atık projesi var. Yani denizler kirlenmesin, dünya kirlenmesin, atıkları toplayalım, imha edelim. Bunu ilk başta marketlerdeki poşet işini kaldırarak başlattı. Şu anda marketlerde poşet kullanma işi %70 azaldı. Yani ilk çıktığında herkes tepki gösterdi. Yani poşete para alıyorlar, ediyorlar ama bugün bu iş %70 kadar azaldı. %31 kullanım var. İnşallah zamanla o da ortadan kalkar. Gerçekten ona paralel olarak burada Kadın Kolları Teşkilatımızın Atık yağları toplaması. Belki ileride diğer atıkları, evsel atıkları ayırarak toplattırmamız ve ayrıştırmamız bir örnek olur. Gerçekten bu ufka, bu bakışa teşekkür ediyorum. Başkanımıza, yönetim kurulu üyelerine. Yine ta geçmişten beri partimizin hayır çarşıları yaptığı işler örnek olmuştu. Bugün de burada bunun bir tanesini yapıyoruz. Buradaki kardeşlerimizin hepsiyle hep beraber Osmancık'ta, Çorum'da, Türkiye'de ne kadar ihtiyaç sahibi varsa devletimiz, hükümetimiz her zaman onların yanında oldu, olmaya da devam edecek. Biz de bu bağlamda burada sizin çözebildiğinizleri siz çözeceksiniz, çözemediklerinizi de bize ileteceksiniz. Biz de onlara devletin, hükümetin her türlü yardımını kaymakamlıklar, valilikler vasıtasıyla ulaştıracağız. Yine buranın çalışması için, devamı için en büyük gayret buradaki hanım kardeşlerimize düşüyor, sizlere düşüyor. Biz de buradaki, sizlerdeki bu heyecanı, bu gayreti görüyoruz. Şimdi Kurban Bayramı geliyor. Kurban Bayramı'nda da ihtiyaç sahiplerine, kurban kesemeyenleri buradaki teşkilatımız takip etsin, tespit etsin, bizlere uğraştırsın, ilçe başkanlarımıza, belediye başkanımıza ve onlara da bu anlamda da yardımcı olalım ve hep beraber parası olanla olmayan bu bayramı mutlu, huzurlu şekilde geçirsin. Ülkemiz zor bir süreçten geçiyor. Pandemiyi atlattık. İnşallah normalleşmeye de başladık ve ekonomik verilerimiz, göstergeler devam ediyor. Ve bu anlamda ilçemize yaptıklarımız, yapacaklarımızı sizlerin de desteğiyle daha da fazla artırıyoruz. Güçlü olacağız, bir olacağız. Dedikodu yerine çalışmayı tercih edeceğiz. Oturmak yerine koşmayı tercih edeceğiz. Ayrılık yerine birlikteliği tercih edeceğiz. Sevgisizlik yerine sevgiyi tercih edeceğiz. Güzel birer kişilik, kimlik olarak da hepimiz bu şehre yardım edeceğiz, çalışacağız. Ben hepinizi tekrardan tebrik ediyorum. Herkese de teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bu tür hizmetleri, faaliyetleri artırsın. Birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
O şekilde gelecek, devamı da olacak. İnşallah o şekilde
İnşallah.
Allah hayırlı hayırlı uğurlu olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Başarıların devamı inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.